Gel. Hadi canım.
Profesyonel olarak yanımda ol dedin. Geldim işte. Evet. Ha, nedir durum?
Çok iyi, süper. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen gireyim o zaman mevzuya. Telefon sinyal kayıtları geldi. Adamın telefonu en son marinadan sinyal vermiş. Orada bir kişi daha var. Onun telefonu da oradan sinyal vermiş. Bil bakalım kim?
Fatih orada buluşacaktı adamla.
Şimdi görüntüler de gelecek. Onlara bakacağız. Eğer bu ikisini yan yana orada görürsek Fatih'e çok güzel bir sürprizim var. Bir tane de ceset var aynı tarihler içinde. Sakız Adası'na vurmuş. Sabah bunun için Ankara'yı aradım. Adalet Bakanlığı Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü araya girdi. DNA örneğini ve otopsi raporunu istedim. Eğer ceset Korhan'a aitse bu iş bitti. Birkaç güne de öğreneceğiz bunu.
Ne ya? Ne bakıyorsun? Sevinmem mi gerekiyor ya? Ölmüş olabilir sonuçta. Üzülemem mi?
Hayır ya, onun için söylemedim yani. Sevinme tabii de.
İçim sıkıştı.
Ben olayı anlattım yani. Olanlar bunlar. Gel.
Sayın savcım, Marina'nın kayıtları çıktı.
Tamam gel. Gel komiserim bakalım hemen. Gel gel. Gel. Evet. Tamam bu Fatih'in arabası. Burada saat kaç?
23.07 Sayın Savcım.
Tamam çok güzel. Sonraki kamera görüntüsü.
Bu görüntüde Atatürk Bulvarı çıkışı. Saat 23.12.
23.12. Peki bu Korhan'ın telefonu en son kaçta sinyal vermiş?
23.28 Sayın Savcım.
Tamam. Çok güzel. Sonraki kamera.
Bu da Marina'ya giden 1016. sokak. Saat 23.22.
Tamam burada da var. Marina yolu. Bir tek marina kaldı. Devam et.
Marina'ya ait başka kayıt yok Sayın Savcım.
Nasıl yok? Nerede gerisi?
Marina'ya ait o günkü görüntüler silinmiş Sayın Savcım.
Ne demek silinmiş ya? Normal mi bu?
Kamera arızası nedeniyle bazen olabiliyor, kayıt çıkmıyor.
Yapma ya komiserim yapma, gözünü seveyim yapma. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Kayıtlar silinmiş ne demek ya?
Sayın Savcım, şahısların telefonları aynı anda aynı yerde aktif. Marina'ya kadar olan görüntüler de mevcut. Sizce de yeterli değil mi?
Değil işte, yeterli değil. Marina'nın da olması lazımdı ya. Gel.
Savcım, Yunanistan'dan haber geldi.
Halil Sadi Bey, ben ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Görüntüleri almak hiç kolay olmadı. Bundan sonra ihtiyatsız davranış istemiyorum.
Haklısınız efendim. Ama ben o olay çoktan kapandı zannetmiştim. Hakkınızı ödeyemem.
Akgün'ü hapse yolladın.
Bize faydalı olduğunu gösterdin.
Keşke içeride de tutabilseydim.
Sorun değil. Bu kadar kalması yeterliydi.
Siz öyle diyorsanız... Başka bir emriniz?
Savcının elinden şimdilik kurtuldun. Dikkat et, ceset ortaya çıkmasın.
Yok, o ceset ortaya çıkacak olsa çoktan çıkardı. Siz hiç endişe etmeyin.
Etmiyorum. O senin problemin artık.
Saygılar.
Müsait misin? Bir uğrayayım dedim.
Tabii ki gelsene. Gel buyur. Geç şöyle. Bu ne güzellik böyle. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Fatih! İçeride mi?
Beyefendi, bu şekilde giremezsiniz ama.
Geliyorum Fatih! Fatih'im selam, ne haber? Nasılsınız?
Ne yapıyorsun sen? Burada müsait olmadığımı görmüyor musun sen ya?
Fatih'im ne haber, nasılsın? Ya da Bedri mi deseydim acaba? Sen Bedri'yi de kullanıyorsun ama çok sık kullanmıyorsun galiba. Sadece suç işlerken kullandığın bir takma isim o, değil mi? Öyle yanlış bilmiyorum.
Bu saçmalık gerçekten uzadı. Polisi ara kızım sen.
Ara ara evet, gelsin polisler, Bedri ile tanıştırırız polisleri de.
Ben kalkayım o zaman.
Serapcığım lütfen otur. Çünkü dümen suyuna girdiğin adamın nasıl bir olduğunu istiyorsan birlikte oturalım konuşalım burada biraz.
Defol git ofisimden.
Gideceğim. Gideceğim ama önce anlatacaksın. Nasıl oldu? Yani nasıl yaptın? Önce sen bu adamlara ulaştın değil mi? Ondan sonra telefonla konuştun bunlarla, kendini Bedri olarak tanıttın. Sonra dedin ki avukat Fatih'i darp edin ve darp sırasında Savcı Selim'in adını da geçirin dedin. Ve görüntüleri benim evime yolladın. Ama her şey tıkır tıkır giderken atladığım bir şey vardı. Canan bu davanın peşini bırakmadı ve Korhan'a ulaştı. Senin de Korhan'la görüşmen için yanına geldi. Seni ikna etti. Sen de Korhan'a gittin. Belki Korhan'ı ikna ederim diye. Ama hiç olmayacak bir şey oldu. Bedri yan bastı.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
O zaman şöyle söyleyeyim. Sen adam öldürecek yapıda bir insan olmadığın için neyse ki şanssızlıklar arka arkaya dizildi ve artık adam düşüp kafasını mı vurdu, suya mı düştü, yüzme mi bilmiyordu. Adamın başına bir hal geldi. Onu da sen anlatacaksın bize Fatih.
Senin bu anlattıklarını ispatlayacak delilin var mı?
Ceset mesela yeterli bir delil olur mu senin için? Ya da senin telefonunun aksi gibi o esnada marinadan sinyal veriyor olması. Bunlar yeterli delil olur mu?
Yok. Böyle bir olay olmadığı için ortada ceset falan yok. Olsaydı beni zaten tutuklardın, öyle değil mi savcı?
Yanlış. Ceset var. Fakat yakınlarda değil, biraz uzakta. Yunan'a vurmuş ceset ama hiç sıkıntıya girme bununla ilgili Fatih'ciğim. Çünkü raporlar yolda.
Ve o raporlar elime geçtiği anda raporlarla birlikte buraya geleceğim. Eline kelepçeyi takacağım. Kapıya gazetecileri dizeceğim. Ve seni şenlikler içinde buradan hak ettiğin gibi uğurlayacağım. Fatih Doğanay. Çünkü sen avukatlık mesleğinin yüz karasısın. Teşekkür ederim. Görüşürüz Serapcığım. Çok güzel olmuşsun. Üstündekiler çok yakışmış sana.
Nasıl geçti?
Güzel galiba. Galiba 7 numarayı. Bilmiyorum. Yani biz eğer haklıysak ve bu Korhan'ın ölüm sebebini doğru tahmin ediyorsak bence bu adam bu gece kaçmaya çalışacak. Biz de katil olduğundan emin olacağız.
Bir ümit diyorsun.
E ne yapayım Canan? Sen söyle ne yapayım? Başka bir yolu mu var? Yani şimdi bu adamı alsam ne olacak? 24 saat sonra elini kolunu sallayarak çıkacak. Yani ceset yok ki elimizde. Ali güzel bir şey söyle. Allah aşkına güzel bir şey söyle.
Maalesef savcım.
Yapma.
Kime aitmiş ceset?
Ceset 70 yaşlarında birine aitmiş. Yani Korhan olamaz.
Ceset yoksa tutuklayamayız.
Gözaltına alamaz mısın?
Gözaltına alma hakkımı daha güzel bir şey için kullanayım diyorum.
Ne?
Blöf yapacağım.
Selim çıktı.
Tamam biz de çıkarız o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.